Fransa'da tartışmalı olağanüstü hal ve vatandaşlıktan çıkarılma yasalarının ardından şimdi de yeni çalışma yasasına tepkiler sürüyor. Çalışma Bakanı El Khomri tarafından işsizliği düşürmek amacıyla hazırlanan yasa tasarısı özel sektör çalışanlarını kızdırdı.
Cette loi, elle répond à la situation de notre pays. Nous avons un taux de chômage qui va au-delà de 10%, c'est le même taux de chômage qu'il y a 20 ans.
Bu yasa ülkemizin durumuna cevap sunuyor. İşsizlik oranımız %10'un üzerinde, 20 sene önce de aynı orandaydı.
Ça s'est amélioré sur les derniers mois.
Bu sadece son çalışma ayı üzerinde bir iyileşme ama yeterli değil.
Néanmoins, ce n'est pas satisfaisant. Notre pays crée moins d'emplois que d'autres pays européens.
Ülkemiz diğer Avrupa ülkelerinden daha az istihdam yaratıyor dedi. Fransa'da 2013 ve 2015 yılları arasında 57 bin iş imkanı sağlanırken bu rakam aynı dönemde Almanya'da 482 bin, İspanya'da 651 bin, İtalya'da ise 288 bin seviyesindeydi.
Donc pour moi, c'est ça le sujet. Et l'enjeu de cette réforme, c'est de pouvoir justement améliorer l'accès à l'emploi.
El Khomri, benim için bu yasa, bu reformun amacı iş gücü piyasasına erişimi iyileştirmektir dedi. Fransa'da bir gün içerisinde maksimum çalışma süresi 10 saat ancak şirket ile yapılan anlaşma sonucu 12 saate kadar çıkılabiliyor. Haftalık çalışma süresi 35 saat olarak belirlenirken bu rakam en fazla 48 saate kadar artırılabiliyor. Olağanüstü durumlardaysa mesai süresinin artırılması en fazla 60 saate kadar çıkartılabiliyor. Haftalık 35 saat geçildiği takdirde fazla mesai saatleri için en az %10 oranında ücretin artırılması gerekiyor. Bu yasa kapsamında ekonomik nedenlerden dolayı işten çıkarılma gerekçeleri de genişletilebiliyor. Örneğin şirket bütçesindeki düzensizliği dengeleme veya rekabet gücünü arttırmak için kurumsal yapılanmaya gitme gerekçesiyle çalışanlarını işten çıkartabiliyor. Yasa tasarısı kapsamında sözleşmesinde değişiklik yapmak isteyen çalışanlar işten çıkartılabilecek. Yarı zamanlı çalışanların haftalık 24 saat olan minimum çalışma limiti düşürülecek. Fazla mesailerde 5 kata kadar daha az ödeme yapılacak. Yasa şirket ve işverenlere çalışanların çalışma süresini arttırma ve maaşlarını düşürme yetkisi verirken 18 yaşından küçük çıraklık eğitimi alan çocukların günlük 10 saate kadar çalışabilmesini de öngörüyor. Sendikalar bu nedenlerden dolayı Sosyalist Parti hükümetini sağa kaymakla suçluyor.